Deveyi kamyonetin arkasına bağladı, kilometrelerce süründürdü. Kendini de akla zarar bir şekilde savundu.
Kamyon ar deveyi arkaya bağlamış, deveye bu şekilde eziyet ediyor, görüyorsunuz.
Sendeledi, boynundaki ipten kurtulmayı denedi.
Yazıktır, günahtır ya. Gerçekten.
Nefes dahi alamıyordu hayvan.
Devenin çektiği eziyet görenlerin yüreğini sızlattı.
Saçmalığa bakar mısın? Trafik şu an felç.
Yani şok oldum. Yazık. Çok yazık.
Bursa'da vicdansızın biri kamyonetin arkasına bağladığı deveyi kilometrelerce koşturdu.
Kamyon ar deveyi arkaya bağlamış, deveye bu şekilde eziyet ediyor, görüyorsunuz.
Bir arkadaşımız denk geldi. Arabayla önüne kırmasını söyledim.
O eziyete çevredekiler dur dedi. Polise haber verildi.
Yazıktır, günahtır ya. Gerçekten.
İki kişi gözaltına alındı. Deveyi kesmeye götürüyordum. Aracın kasasına sığmadı diyen kamyonet sürücüsüne trafiği tehlikeye düşürmekten yedi bin dokuz yüz lira, hayvana eziyet etmekten de dokuz yüz kırk yedi lira ceza kesildi.
Garip.
Koruma altına alınan deveye Garip adı verildi.
Hayvanlara artık şiddetin durdurulmasını istiyoruz ve yasanın çıkmasını istiyorum bir an önce.
Evet, üstelik atla deve de değil. Hayvan hakları yasası neden hala süründürülüyor? Anlamak mümkün değil.